MyCryptoRadio Haber.
Afrika kıtasının birçok manada en büyük ülkesi olarak görülen Nijerya'da ulusal blok zinciri politikası kabul edildi. Açıklamada resmen de yapılırken blok zinciri politikasının devlet başkanı Muhammadu Buhari'nin başlattığı dijitalleşme adımlarıyla da uyumlu olduğu kaydedildi. Blok zinciri teknolojilerinin 2030 yılına kadar küresel ekonomide 1.76 trilyon dolarlık bir yer tutabileceği ifade edilen açıklamada, Federal Konsey 3 Mayıs 2023 tarihli toplantısında Nijerya için ulusal blok zinciri politikasını onaylamıştır. Dijital Ekonomi Bakanı Profesör İsa Ali İbrahim konuyla ilgili bir de sunum yapmış ve burada bu politikanın kamuyla özel sektörde nasıl uygulanacağına dair bilgiler vermiştir. PricewaterhouseCoopers'a göre blok zinciri teknolojileri 2030 yılına kadar küresel çapta 1.76 trilyon dolarlık bir değere ulaşabilir. Ayrıca blok zinciri politikası Başkan Muhammadu Buhari tarafından başlatılan ulusal dijital ekonomi politikası ve stratejisiyle tamamen uyumludur ifadeleri yer aldı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, PF formu olarak da bilinen ve özel hedge fonları hakkında kuralların yer aldığı kılavuzundan bu sene dijital varlıklar ibaresini kaldırdı. 2022 yılının aynı kurallar bildirgesinde yer alan bu ibarenin bu kez kaldırılmasıyla ilgili olarak kurum, komisyon ve SEC ekipleri bu terim hakkında değerlendirmelerde bulunmaya devam etmektedir ve bu kurallar bildirgesini bu terimi tamamıyla dahil etmemektedir açıklamasını yaptı. SEC'le problemler yaşayan ve geçtiğimiz günlerde küresel bir platform kurma kararı alan Coinbase borsası 10 Mayıs günü itibariyle Bitcoin teminatıyla borç alma programını da sonlandıracağını duyurdu. Daha önce alınmış krediler konusunda ise bir değişikliğin olmadığını belirten açıklamada 10 Mayıs 2023 gününden itibaren Coinbase müşterileri Borrow programını kullanamayacaklar, ödenmemiş olan ve süresi devam eden kredilerle ilgili bir problem bulunmamaktadır ve kullanıcıların fazladan bir adım atmasına gerek yoktur. Kredi geçmişinizi görmeye de devam edebileceksiniz ifadeleri yer aldı. ABD'nin Teksas eyaleti regülatörü TrueGPT Coin ve Elon Musk AI token'ını çıkaranların yapay zeka yatırım dolandırıcılığı sistemi oluşturduklarını belirtti ve projelerin bir an önce sonlandırılmasını ve durdurulmasını talep etti. TrueGPT ile ilgili ABD medyasından Decrypt'te konuşan ve projenin yatırımcılar için bir tehdit oluşturduğunu söyleyen Teksas Eyaleti Menkul Kıymetler Kurulu yöneticisi Joseph Rotunda, İki token da Elon Musk'ın avatarları ve ChatGPT ile yapılan kıyaslamalar vasıtasıyla yaratıcıları tarafından sosyal medya kullanıcılarına tanıtılıyor, yatırımcılara paralarının 1000 katını kazanabilecekleri vaat ediliyor. TrueGPT yapay zeka teknolojisiyle desteklenen ve arkasında Elon Musk AI token'ın olduğu belirtilerek tanıtılıyor. İki token da bir dolandırıcılık sisteminin ürünüdür. Burada Ponzi şemasından çok bir dolandırıcılık olduğunu söylemek istedik çünkü hem yanıltıcı beyanlar hem de bilgilerin gizlenmesi söz konusu. Bu konuda fazla beklemek istemedik çünkü hem Elon Musk'ın adının kullanılması hem de yapay zeka konusundaki ilginin her gün artması daha fazla kişinin kandırılmasına yol açabilir dedi.
Popüler NFT pazar yeri OpenSea'nin eski yöneticisi Nathaniel Chastain, insider trading ve kara para aklama suçlarından mahkum edildi. ABD New York Güney Bölge Mahkemesi 3 Mayıs Çarşamba günü gerçekleşen duruşmanın ardından OpenSea'nin eski yöneticisinin mahkum edilmesine karar verdi. Insider trading ve kara para aklama suçlarından hüküm giyen yöneticinin kaç yıl hapis yatacağı henüz netleşmese de en fazla 40 yıl ceza alması bekleniyor. Yaşananların düpedüz dolandırıcılık olduğunu söyleyen savcı Damian Williams ise Nathaniel Chastain, OpenSea'nin web sitesinde hangi NFT'lerin yer alacağına dair ileri düzey bilgisini kendisi için karlı alım satımlar yapmak amacıyla kullandı. Bu dava kripto varlıklarında yeni alım satımları içerse de davranışında özellikle yenilikçi bir şey yoktu. Bu net bir dolandırıcılıktır dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 19 lira 48 kuruştan alıcı bulurken euro ise 21 lira 45 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1282 lira, çeyrek altın 2218 lira, yarım altın 4422 lira, tam altınsa 8872 lira. Gümüşün gramı 16 lira 22 kuruş, Brent petrol 72 dolar 26 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.